Şimdi diğer yemeğimiz molehiya. Molehiya için burada molehiyanın yaprakları. İlk bunu yıkayarak başlayacağız. Sonra bunu bekleteceğiz. Bu kuzu demiştik. Kuzu, limon suyu. Bu kadar olmayabilir. Daha az da olabilir. İki tane limon sıktık. Ona göre çıkardık. Tuz. Soğanları küçük küçük doğradık. Bu şekilde. Dolu dolu bir kaşık domates salçamız. Üç küçük veya iki büyük domates rendemiz. Doğrayabilirsiniz küçük küçük. Biz rendeledik bugün. Son olarak bir de yağ.
İster biraz daha galiba.
Sen kendin biraz daha ister, evet.
Birazcık daha kaynatalım.
Tamam. Sen nasıl uygun görüyorsan. Aynı mı alıyoruz? Boyun mu alıyoruz? Şey molehiya için.
Genelde biz yani ya kaşığını da alabilirim.
Sıcak. Bak şimdi sen bana de ki dur canım ya da durma.
Tamam.
Dur.
Hı hı, tamamdır.
Tamam. Yağ yeterince kızınca bunları atmaya başlıyoruz. Çok korkuyorum. Diğerleri de böyle kızarınca alacağız şimdi. Bu en alttaydı. Üste çıkardım. Bunların kızarmasını bekliyorum. Çok az da bir çimdik tuz attım.
Mesela kızınca bunu ha olur.
Bak hala hissediyorum o şeylerini.
Evet.
Hafif kaldı ama yine bir yumuşaklığını.
Hı, içinde kaldı onda.
Hı.
Hı, hı.
Olur değil mi?
Evet.
Biz aynı yemek kanalına devam baba. Ocağın altını kıstım.
Hepsini koyuyorum anne.
Ya.
Tamam.
Tamam.
Dur da bana.
Üstü kapanana kadar.
Tamam anne. Burasını dokunmuyorum.
Onu kaldır yukarıya.
Bunu kaldırayım yukarıya.
Havası çıkarken buharı onu kapatacak kaynamaya başladığında.
Peki altı hala kısık kalsın mı öyle?
Şimdi aç, sonra kısarız. Bence iyidir suyu da bu. İstersen tadacağım.
Sen bir tat annem, bir bak bakalım.